Bismillah velhamdülillahi ve salatu ala Resulillah. Kıymetli Müslüman kardeşlerimiz, faziletli ezkarlar, zikirler, bunlardan muteber hadis kitaplarından, hadis-i şerif kitaplarından naklettiğimiz hadis-i şerif destekli duaları inşallah Teala sizinle paylaşmak, paylaşmış olacağız. Bunları okuduğumuz takdirde, devamlı okuduğumuz takdirde inşallah Teala tüm şerlerden, musibetlerden böyle muhafaza olunmuş oluruz. Bir de bunların söylenmesi lafzan kolay, ecir bakımından da, hasenat bakımından da inşallah Teala bol kazançlı dualar. Üstadımız Hacı Mahmud Efendi Hazretleri'nin hocası Ali Haydar Efendi Hazretleri buyururlardı ki her sabah ve akşam üç defa Euzu billahi semi'il alimi mineşşeytanirracim, peşine de bir defa Bismillahirrahmanirrahim diyerek Sure-i Haşr'ın Lev enzelna hazel Kur'ane bu sure sonuna kadar ayet-i kerimeler okunduğu takdirde o kişiye beş haslet verilir. Kıymetli kardeşlerimiz, bunların birincisi insanın hüsnü hatimeyle ölmesine, yani güzel bir ölümle ölmesine. İkincisi hüsnü hatimenin en yüksek mertebesi olan şehitlik mertebesi ile ölmesine vesile vasıta olur. Bu ayetlere memur edilmiş yetmiş bin melek okuyanı sabah okursa akşama kadar, akşam okur ise sabaha kadar muhafaza eder. O melekler yaptıkları zikirlerin, ibadetlerin sevabını okuyan kişiye bağışlar. Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetini ihya etmiş olduğu için de sünnet sevabını elde etmiş olur. Evet kıymetli kardeşlerimiz. Yine maddi genişlik ve zenginlik için okunması gereken İbn Mesud radıyallahu anh rivayet edilen bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim her gece, yani akşam namazından sonra olabilir, Vakia suresini okursa İzâ vaga'atil vâgi'ah diye başlayan sure, ona asla fakirlik isabet etmez buyurmuştur. Bundan dolayı İbn Mesud radıyallahu anh hazretleri de kızlarına Vakia surelerini her gece okumalarını emretmiştir. Yine Enes radıyallahu anh'dan rivayet edilen başka bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kadınlarınıza Vakia suresini okumalarını emredin, söyleyin. Zira şüphesiz o zenginlik suresidir diye buyurulmuştur. Yine kıymetli kardeşlerimiz, faziletli zikirler, ezkarlar, dualar demiştik.
Bunlardan birkaçtan derlemiştik. Gece yatınca yatacağımız zaman otuz dört Allahu Ekber, otuz üç kere Subhanallah, otuz üç kere de Elhamdülillah denir ise günahlarımız denizin köpüğü kadar da çok olsa Allahu Teala Hazretleri hepsini örter. Sayı önemli kıymetli kardeşlerimiz, sıralama da önemli. Bunlara dikkat edelim. Yine her kim Besmele-i Şerife'yi Bismillahirrahmanirrahim okur ise onun için her harfine karşılık dört bin günahı sililir. dört bin sevap yazılır ve kendisi dört bin derecede yükseltilmiş olur. Yine yatmadan evvel yirmi yedi İhlas-ı Şerif, Kul huvallahu ahad, bir Fatiha-i Şerife, yirmi bir Besmele-i Şerif okuyan kişinin başında sabaha kadar bir melek nöbetçi olarak bekler. O kişinin evini korur, cinlerden korunur, zürriyetinden de neslinden bir alim çıkar ve zürriyeti namaz kılanlardan olur. Çok kıymetli dualarımız var. Bunlar okunması lazım mutlaka kıymetli kardeşlerimiz. Yine sahabe efendilerimiz şöyle buyurmuştur. Kim kalpten ihlaslı bir şekilde, samimi bir şekilde La ilahe illallah derse ve kelimenin uzatılması gereken yerlerine hürmet ve tazim maksadıyla uzatarak okursa Allah Celle Celaluhu onun tam dört bin günahını siler, üzerine örtü verir. Eğer onun dört bin günahı yok ise bu sefer onun ailesinin ve yakınlarının dört bin günahı silinir kıymetli kardeşlerimiz. Böyle faziletli dualar. Muaz bin Cebel ölüm vakti yaklaştığında yanındakilerine şu üzerimdekileri kaldırın. Sizlere Resulullah'tan işittiğim bir hadisi okuyacağım, aktaracağım. Bugüne kadar onu size söylemedim. Olur ki bir rahavete kapılırsınız, gevşekliğe kapılırsınız, üzerine çok laflarla konuşursunuz. Böyle düşündüğüm için size bu zamana kadar size bunu söylemedim, aktarmadım. Sonra buyurdu ki İbn Muaz bin Cebel radıyallahu anh, kim inanarak ihlaslı bir şekilde La ilahe illallah der ise cennete girer. Kıymetli kardeşlerimiz, son nefesinde Rabbim böyle demeyi cümlemize nasip eylesin. Yine bir kimseye nazar değerse, üzerinde nazar halleri vardır. Bunların belirtisi üzerinde hisseden kişi şu oku, sureleri okuduğu takdirde kendisine ya da bir bardağa okur, üfler, hu diyerek üflediği takdirde bu e, sudan içerse biiznillah tüm nazarlardan, şerlerden, musibetlerden muhafaza olunur. Birincisi Kadir suresi üç defa okunacak. İnna enzelnahu fi leyletil kadr sonuna kadar bu sure-i celile üç defa okunacak. Sonra Tekasur suresi, sonra İhlas suresi üç defa, Felak ve Nas sureleri üçer defa, Fatiha-i Şerife üç defa, bir de Salavat-ı Şerife üç defa okunduğu takdirde nazardan muhafız olunmuş olur. Bir de kıymetli kardeşlerimiz, bu çok önemli dua. Bunu sabah akşam okuyan biiznillah, Allah'ın izniyle tüm cinlerin şerrinden, zararlı insanların şerrinden muhafız olunur. Sabah akşam bir defa okuması yeterli. Eûzu bi kelimatillahi tammeti min gadabihi ve şerri ibadihi ve min hemezati şeyadin ve en yahdurun. Bunu sabah akşam bir defa okunacak. Bir de tüm şerlerden muhafaza için, ondan sonra sana haset besleyen vardır, komşularından olsun, başkalarından, zararlı insanların, zararlı cinlerin şerrinden de muhafazası, muhafazası için sabah ve akşam namazlarından sonra üç kere okunacak bir dua. Okunması kolay kıymetli kardeşlerimiz, tesiri çok büyük. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'ün fil ardı ve la fis semâi ve huves semi'ul alim. Bunu sabah akşam üç defa okuduğumuz takdirde biiznillah tüm şerlerden muhafaza olmuş oluruz. Bir de ticaret yapılan malların kolayca satılması ve bereketin artması, karının çoğalması için okunacak bir ayet-i kerime var. Bu kıymetli kardeşlerim tecrübeyle çok sabit. Bunu biz YouTube'da paylaştığımız bir sohbet paylaşmıştık. Tabii çok izleyenler, çok arayanlar oldu. Tesirini çok gören olup teşekkür için arayanlar da çok oldu kıymetli kardeşlerimiz. Bizzat bu fakirde tecrübeyle sabit, ben de yaptım bu duayı. Yani satmam gereken bir eşyanın ticaret aracının üzerine koydum. Kısa zamanda satıldı biiznillah. Okunuşu şu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men evfâ bi'ahdihi minallahi festebşirû bi bey'ikumullezî bâya'tum bih ve zâlike huvel fevzul azîm ve levlâ iz dahalte cenneteke kulte mâ şâ'allahu lâ kuvvete illâ billah in terani ana aqalle minke mâlen ve veleda. Sadakallahul azim. Bu ayet-i kerimeyi kıymetli kardeşlerimiz satacağımız eşyanın malın üzerine koyduğumuz takdirde biiznillah kısa zaman içinde satılacaktır ve onun karı yükselmiş olacaktır. Yine bir de şu var, bu da çok önemli. Bunu inşallah Teala Hazretleri yapmaya gayret edelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye radıyallahu anh buyurdular ki, ya Ali, şu beş şeyi yapmadan geceleme, yatma, sabahlama buyurdu. Birincisi, Kur'an-ı Kerim'in hepsini okumadan, dört bin dirhem sadaka vermeden, Kabe'yi ziyaret etmeden, cennette yerini hazırlamadan, küs olduğun biriyle barışmadan.
Bunları yapmadan uyuma. Hazreti Ali Efendimiz buyurdular ki Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem bu nasıl olur diye sorunca buyurdular ki üç defa o İhlas suresini okumak Kur'an'ı hatmetmek gibidir. Dört defa Fatiha-i Şerife okumak dört bin dirhem sadaka vermeye denktir. On defa La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir demek de Kabe'yi ziyaret etmek gibidir. On defa La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim bunu söylemek ise cennete, cennette yerinin hazırlanmasına denktir. On defa da Estağfirullahil azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyume ve etûbü ileyh. Bunu dediğimiz takdirde ise dargın ve husumette olduğun insanlarla barışmış derecesine, mükafatına uğraşmış oluruz, vesile olmuş olur. Evet kıymetli kardeşlerimiz, böyle faziletli ezkarlar, dualar. İnşallah Teala bunları okuduğumuz takdirde tüm şerlerden, belalardan muhafız olmuş oluruz. Maddi manevi genişliklere ulaşmış oluruz. Allah-u Teala Hazretleri bütün işlerimizde dua ile başlayıp dua ile bitirmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.